Merhaba arkadaşlar, bugün yine sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün yine şey yapıyoruz. Kaç gündür video atmıyorum ya. Arkadaşlar bakın, atla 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 atla. Atlamadan atladım. <laughs> Neyse. Bu da değil. Kas. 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 Hoppala hoppala yarim yaz geldi. Çarşıya kiraz geldi. Arkadaşlar bugün size Kur'an öğreteceğim arkadaşlar, evet. Ve Kur'an'ımız burada. Arkadaşlar Elif Ba'yı okumak çok önemlidir. Elif Ba'yı bırakmadan önce hemen muah, muah diye böyle bakın arkadaşlar. Şimdi bakın bakın. Alırken şöyle yapacaksınız. 3 kere öpüp alnınıza koyacaksınız. Bırakırken de Bismillah deyip diye koyacaksınız. Ama bizim şu an daha güzel bir eğitimimiz var. Hemen eğitimimize başlıyoruz. Arkadaşlar şuna bakın bir. İşte burada eğitimimiz. Arkadaşlar şimdi size kısaca Kur'an-ı Kerim, şimdi size kısaca cüzümüzü şöyle arkadaşlar gösterelim. Bakın arkadaşlar, bu karışık harfli. Bu hareke. Geriye dur. Ana çok geriye gitti. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir gidip geliyorum. Ne oldu?
Teşekkür ederim. Kapat. Ha geldi Esma, al. Hemen kapıyı niye açıyor?
Ne oldu? Esma ablamın da senin de.
Bakalım neymiş. Dur.
Bak yenge, o Fatma bütün oynadığı şey çok değişik yani, farklı bir şey.
İkimizin bu.
Ne olmuş?
Bakın bakalım. Hani Esma nerede? Tuvalette mi?
Tuvalette.
Anne benimki yarım.
Arkadaşlar sizi birazcık geciktirdim. Özür dilerim. Cik, cik, cik. Arkadaşlar bakın. İşte hemen. Bakın arkadaşlar, burayı böyle gösteriyorum. Buralara Kur'an hocanıza veya Kur'an öğretmeninize veya okuldaki Kur'an dersleri olan öğretmenlerinize gösterebilirsiniz.
Bu ikisini göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu sayfa bitti. Diğer sayfaya geçiyoruz. Hemen pokus pokus diye hemen bakın şimdilik size bir büyü yapacağım. Ve yeniden arkadaşlar sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar şimdi ise bunları ben elimle göstereceğim. Siz de okuyacaksınız. Arkadaşlar
Kalemi de var.
arkadaşlar ilk önce bu nedir? Bu nedir? Yorumlara yazın.
Abla.
Elif, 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 Elif bu. Dur şimdi dislike alacağım ha. Arkadaşlar bakın bu Elif.
Anne, benim kalemimi de çıkar.
Elif. Bu B, B, B. Bu B. Bu T, bu S, bu Cim, bu H, bu H. <clears throat> Bu dal, bu zel, bu Ra, bu da Z. Bu da sin, şın, sat, dat.
Abla
Bu T, bu Z. Bu F, gaf, kef, lam, mim, nun, vav, he, lam, y.
Aa, boyamadı elimi.
Arkadaşlar, evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar size gösterdiğim Kur'anları lütfen okumayı unutmayın. Evinizde cüzünüz varsa derslerim bu cüzlerden takip edebilirsiniz. Şimdi görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.